Evet, ben bugün iki konudan bahsedeceğim. Önemli iki konu bence. Yeni bir konu değil ama gündeme getirmek gerekiyor ve gündemde tutmak gerekiyor. Bu cezaevlerindeki görüntülü görüşme hakkı ile ilgili bir konu. Malum Türkiye'de cezaevlerinde iki tür görüş hakkı var. Bir açık görüş diyorlar. Cezaevinde kalanlar bunu bilirler. Açık görüş hakkı tamamen fiziksel olarak temas etmenin, dokunmanın, birlikte bir masa etrafında oturarak yapılıyor. Bunun mümkün olduğu bir saatlik bir görüş hakkı. Şu anki uygulamayı bilmiyorum ama eskiden biz cezaevinde yattığımız sırada 2 ayda bir uyguluyorlardı ama normalde ayda bir uygulanması gerekiyor. Bir de kapalı görüş var. Kapalı görüşte de bir cam mekan var arada. Orada telefon ahizesiyle karşılıklı görüşüyorsunuz. Dokunamıyorsunuz. Gerçek sesi duymuyorsunuz. Telefon üzerinden geliyor. Bunlar görüşler. Bir de telefon hakkı vardı. Bu farklı bir durum. 2 haftada bir 10 dakikalık telefon görüş hakkı oluyordu. Burada da verdiğiniz numarayla 10 dakika görüşebiliyorsunuz. Bazen birkaç numara verebiliyorsunuz. Onları da arayabiliyorsunuz. Yeni bir şey getirdi ceza tevkif evleri. Bir ileri bir şey aslında, hakikaten güzel bir şey. Yani mahkumu cezalandırırken aileyi de birlikte cezalandırmamayı hedefleyen bir uygulama aslında. Telefonla, görüntülü telefonla bir görüş hakkı getirdiler. Bu çok güzel bir gelişme. Böyle bazı aparatlar, aletler cezaevlerinde kurmuşlar. Bununla yarım saat veya cezaevi idaresine bağlı olarak bir saat görüşme imkanı sunuyorlar mahkumlara. Fakat şöyle bir durum var. Burada ayrımcılık yapıyorlar. Siyasi mahkumlara, işte bu terör örgütü olarak niteledikleri suçlarla yargılananlara bu hakkı vermiyorlar. Onların sadece işte telefon, eskiden olduğu gibi kapalı görüş, açık görüş hakları var. Bu az önceki ekrandaki o aletlerle görüntülü görüşme hakkını sağlamıyorlar. Burada çok ciddi bir ayrımcılık var. Bununla ilgili olarak ne yapabiliriz? Çünkü bu görüş hakkı çok değerli. İçeride kalanlar bunu en iyi bileceklerdir. Sosyal medyadan da gördüğünüz üzere insanlar şu an artan Türkiye'deki yakıt fiyatlarından, işte uzak cezaevlerine insanların nakledilmesinden dolayı açık görüşlere dahi gidemeyebiliyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Bu görüntülü telefon hakkı olduğu takdirde belki işte bir açık görüşü atlayacak, bazen telefonla görüşecek, çocuklarını gösterecek, annesi babası, yani toplu halde orada belki görme imkanları olacak. Aile bütünlüğüne katkı sağlayacak bir uygulama olacak ama dediğim gibi bunu adli mahkumlar, adli mahkum derken işte cinayetten, hırsızlıktan, diğer başka suçlardan içeride yatanlar bu haktan faydalanabiliyor. 30 dakika veya bir saat olarak, ama siyasi mahkumlar bundan yargılanamıyor. Bu sorunla ilgili ne yapabiliriz? Bunu sosyal medya üzerinden etiketler açılıyor zaman zaman. Bunları takip edebiliriz, bunlara destek verebiliriz. Onun dışında insan hakları konularında duyarlı Türkiye'deki milletvekili, HDP milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu var. Bir imza kampanyası başlatmış buna. Yeni bir şey değil, bayağı oluyor başlatalı. Buna destek verebiliriz. En azından onun eli güçlenir. İşte bakın işte 10 bin, 100 bin, 200 bin artık ne kadar imza toplarsa bu kadar insan bu konudaki haksızlığın giderilmesiyle ilgili talepte bulunuyor diye Türkiye'deki makamlar nezdinde girişimlerde bulunabilir. Ben bunun linkini sohbet kısmına yazacağım. Daha sonra ayrı bir video haline getirdiğim zaman bunu oraya da açıklamalar kısmına koyacağım. Buradan imzayla, imza atarken de yani çekiniyorsak eğer kendi adımızın olmasından daha farklı bir isim kullanarak olabilir. Farklı mail adresimiz vardır, adreslerimiz vardır. Onları kullanabiliriz ama hiçbir şekilde geri kalmamak lazım. Bunlar önemsiz, ne olacak ki dememek lazım. Bütün bu sayılar işte 1 1 1 artı artı bir yeküne ulaşıyor ve ciddi bir etkisi oluyor. Bunu daha önce farklı sıkıntılarda, imza kampanyalarında bunu gördük. Dediğim gibi bunu ben paylaşacağım. Böyle bir durum var. Tabii bu cezaevlerindeki tek sorun bu değil ama belki de şu an siyasi nedenlerle de içeride yatanları rahatlatacak en önemli adımlardan biri bu yani. Çok somut bir şey. Çok değerli bir şey yani. Bir içeride yatan birinin tabii neredeyse tamamına yakın haksız bir şekilde yatıyor zaten. Bunlar için bir saat boyunca o görüntülü telefonla ailelerine ulaşma hakikaten oradaki sıkıntılarını ciddi hafifletecek bir uygulama olacaktır. Bir bu. İkinci bir konuda bu her zaman bahsettiğimiz pushback konusu var. Pushback dediğimiz geri itme. Fransızcası refoulement diyorlar. Ciddi bir sorun bu. Bunu Türkiye'den Yunanistan'a geçmeye çalışan sığınmacılar da bu sorundan muzdarip. Bununla ilgili sıkıntılar yaşanıyor. Sadece Yunanistan'da değil, İtalya'da, farklı sınır ülkelerinde de benzer sıkıntılar var. Sadece oraya mahsus bir şey değil. Biz bununla ilgili bu sorun nasıl aşılabilir? Farklı kanallardan çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Bunun yanında Avrupa Komisyonu'nu bu konuda harekete geçirmeye yönelik Avrupa Parlamentosu Yeşiller Grubu bir imza kampanyası başlattı. Bu çok önemli, çok değerli. Çünkü bu konuya hani farklı grupların, ondan sonra parlamento içerisindeki milletvekillerinin, Avrupa Parlamentosu içindeki milletvekillerinin sahip çıkması önemli. Çünkü Avrupa Birliği'nden de destek alarak, yani belki kapalı olarak destek alarak bu ülkeler bu ihlalleri gerçekleştiriyor. Oradan sıkı bir takip olsa, siz ne yapıyorsunuz, bak işte siz buna devam ederseniz biz şu konudaki yardımlarımızı kısarız, ayağınızı denk alın gibi bir uyarı giderse bu uygulamaların azalacağını, hatta olmayacağını, sona ereceğini ben düşünüyorum. Çünkü eskiden yoktu. Önceden böyle bir sıkıntı yoktu ama tabii ki Avrupa'daki mülteci korkusu, işte sağ iktidarlar, farklı kaygılardan dolayı buna göz yumuyorlar ve belki el altından teşvik ediyorlar. Böyle bir durum var. Bu anlamda bu Avrupa'daki, Avrupa Parlamentosu'ndaki Yeşiller grubunun imza kampanyası çok önemli. Avrupa diyor savaştan ve zulümden kaçan herkese kucak açmalı diyor. İltica etmek insan hakkıdır. Yani en doğal hakkıdır. Herkesin hakkıdır bu sıkıntıda olan insanların. Bu anlamda çağrıda bulunuyor. Güzel bir metin hazırlamışlar. Bununla ilgili de ben hem şimdi programa linki koyacağım hem de açıklamalar kısmında paylaşacağım linki. Buradan da imzamızı oraya paylaşabiliriz. Bu konuda adım atan, yani bu konuda bir şeyler yapmaya çalışan insanları da cesaretlendirmiş olacak bu. Yani biz böyle bir girişim yapıyoruz. Adım attık. Bak bu kadar insan da bizi destekliyor. Bu kadar insan bu konuyla ilgili hani bir şeyler olmasını bekliyor diye orada cesaretlendirmiş olacağız. Teşvik edeceğiz. Belki daha farklı faaliyetler yapacaklar. Bu konuda daha sıkı çalışmalar yapacaklar. Bunu da ben paylaşmak istedim. Pushback çünkü bizim gerçekten en öncelikli konularımızdan biri. Çünkü Türkiye'deki durum malum.
Evet.
Orada yaşam hakkı, özgürlük hakkı kısıtlanıyor. İşkenceye maruz kalabiliyor insanlar. Tek çare yurt dışındaki bu demokratik ülkelere, demokrasinin olduğu, hukuk devletinin yaşadığı ülkelere gidebilmek. Başka çareleri yok. Tam bunu yapacakken de bu pushback hadisesiyle karşılaşıyorlar.
Evet.
Bunun aşılması lazım. Bu imza kampanyası da bu sorunu aşmaya yönelik adımlardan biri.
Orada sadece geri itme değil, çünkü geriye teslim etme var. Yani bir de
Teslim etmeye çalışıyorlar ama onunla aslında çok da uğraşmıyorlar. Bazen teslim ettikleri de oluyor ama çoğu zaman orada onunla ilgili bir haber de çıkmıştı. Geçtiğimiz sezon ondan bahsetmiştik. Yunanistan farklı ülkeden mültecileri de bu konuda kullanıyor. Bangladeşli, Afgan çete gibi oluşturmuş bunları, zorla köle gibi çalıştırıyor diye bir haber çıkmıştı.
Evet.
Bunlarla kendileri de bulaşmıyor. Önce polisler işin içinde fakat sonra onlara teslim ediyor. Orada botlarla, sallarla, farklı araçlarla emniyete, güvenliğe de dikkat etmeden Türkiye tarafına gönderiyor. Oraya bırakıyor, atıyor. Bazen bir ses çıkarıyorlar, uyarıyorlar Türkiye tarafını. Hani alın bunları gibi. Ama bazen de hiç uğraşmıyorlar. Direkt Türkiye'ye atıyorlar. Aslında Türkiye de rahatsız bundan. Yani Türkiye'ye geri atılmasından rahatsız. Şikayet de ediyor ya. Bunlar gitmiş, bunlar bize geri veriyorlar diye. Yunanistan'ı Türkiye de suçluyor bu konuda. Tabii onlar yani bizim bu siyasi sığınmacılarla ilgili değil bu şikayetleri. Afgan, işte Suriyeli, diğer milletlerden, Pakistanlı insanlar bunlar gidebiliyorsa gitsin gibi yaklaşıyor Türkiye'de yani.
Afgan ve Suriyeli.
Zaten bunu bir tehdit olarak her zaman kullanmıştı Türkiye'deki yönetim.
Evet.
Bu anlamda bazıları tabii yakalanıyor, bazıları da yakalanmıyor, tekrar deniyor. Öyle bir durum var. Ama ciddi bir sıkıntı tabii yani.
Ciddi.